Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sembollerle işlem yapmak konusunu inceleyeceğiz. İlk olarak collect komutumuz var. Bu collect komutuyla aynı kuvvette olan sembolleri bir arada toplamaya yarıyor. Örneğin A, B ve C isimli 3 tane sembol tanımlayalım. Ve daha sonra da A sembolüne bir işlem eşitleyip collect komutuyla da bu A'ya eşitlemiş olduğumuz sembollerin aynı kuvvette olanların katsayılarını toplatmaya çalışalım. Öncelikle sembolleri nasıl tanımlıyorduk? Syms diyorum. Niye? Çünkü birden fazla sembol tanımlayacağım. Yazdıktan sonra A, B, C diyorum. Yani sembollerimi yazıyorum. Hemen bir hata verdi. Bakalım ne hatasıymış bu. Nerede hatamız? Burada Syms yerine S ve M karakterlerini yanlış kullandık. Hemen düzeltelim onu. Syms diyorum. A, B, C diyorum. İşte hata vermedi. Bu şekilde canlı hatalar olduğu zaman da tekrar hatırlatıyorum, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bunların size faydası olacak ileride. Şimdi ne demiştik? A'ya bir işlem tanımlayalım demiştik. Hemen A'ya bir işlem tanımlıyorum. A eşittir diyorum. Daha sonra işlemimiz ne olsun? B eksi 1'in karesi diyelim. Ve daha sonra da B kare artı 1 diyelim. Şimdi bu yaptığımız işlemde C olarak da bu A'ya yaptığımız işlemi sembollerini aynı kuvvette olanları aynı üsse sahip olan katsayıları toplatalım. Niye burada C dedim hemen? Niye bunu C'de yapıyorum? Çünkü burada bir B kullandım. B'nin bir değeri var. O yüzden burada B'yi kullanmıyorum. C diyorum ve collect komutunu çalıştırıyorum. Collect diyorum. Daha sonra ben hangi işlemi yaptırmak istiyorum? Hangi semboldeki işlemi yaptırmak istiyorum? A'daki işlemi yaptırmak istiyorum. A'ya bağlı olan semboldeki işlemleri yaptırmak istiyorum. Ve bunu belirttikten sonra bunu onaylıyorum. İşte bana C'ye bağlı olarak C değerinde